Türkiye'de top oynayan bir futbolcu şu anda X yerde top oynuyor. Türkiye'den bir borderline hanımefendiyle evlenmiş oradalar. Geçen gün hanımefendinin beyanatı vardı. Ben de okuyorum. Hatta işte futbolcu şu futbolcuyla gezdi, bu futbolcuyla takıldı, şu futbolcuyla gezdi. En sonunda futbolcu falanla evlendi gibi de gazetede bir öykü vardı. Bakınca ben onu iyi kötü görünce anlıyorum bu bir borderline kişilik bozukluğu diye.
Peki Icardi'nin yol haritasını nasıl görüyorsun? Yani diyorsun ki adamın kadın seçimleriyle ilgili bir anormallik var.
Ya arkadaşının karısıyla evleniyorsun. Oradan başlayalım.
Tamam.
Yani çok gittiğimde.
Evet. Paris Saint-Germain'de.
Çok başarılı olabileceksen Arjantin milli takımda belki yüzün üstünde top oynayıp Messi ile falan Dünya Kupası kazanabileceksen onları reddediyorsun.
Tamam.
Yani hayatın organizasyonunu iyi yapamıyorsun ve oynaman gereken liglerden epey alt bir ligde burada da geliyorsun. Haklı olarak şov yapıyorsun. Ama nereye?
Ama bir yıldız oluyorsun yani. Burada da inanılmaz bir taraftarın ve sevgisini kazanıyorsun.
Burada yıldız. Tabii ki. Tabii ki.
Ya adamın baktığında golcülüğü, seyirciyle iletişimi çok iyi.
Ya bugün bana sorsalar deseler ki ya Ertan Tezcan sana soruyoruz. Bir tane futbolcuyu seç. Türk vatandaşı yapalım. Türk milli takımı daha başarılı olacak derlerse direkt Icardi. Hazır Arjantin milli takımında da oynamıyor.
Oynamıyor.
Kaç senedir de Türkiye'de en az 2 sene daha oynar.
Oyna.
Dünya Kupası maçları dahil, Dünya Kupası elemeleri dahil milli takımı hemen davet ederim. Dünya Kupası'nda da oynatırım. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kimsenin ummadığı bir yere gelebilir milli takım. Ya şimdi buradan söylüyorum.
Bu da güzel bir yani şey öneri.
Ya bak anlatıyorum. Şimdi
Teknik olarak mümkün mü bilmiyorum. Bakacağım ona.
bak araştır. Mesela
Vatandaş olduktan sonra belli bir süre beklemesi gerekiyor mu?
İspanyol basketbol milli takımı uzun süredir şampiyon olamıyordu. Baktılar ne eksik? Guard eksik. Oraya gittiler, Lorenzo Brown'u montelediler. Amerika'nın önde gelenini, Avrupa şampiyonu ve dünya bilmem kaçıncısı oldular.
Artık bütün dünya bunu yapıyor. Yani devşirme,
Ya sen de yapmışsın. Shane Larkin'i almışsın milli takım ama Shane Larkin'in mevcut kişiliği bilinç dışı enerji milli takımda harcamaya ya da şey yapmaya uygun değil.
Wilbekin'i aldın.
Mesela bana sorsaydı ben Shane Larkin'i de yapmayın, Wilbekin'i de yapmayın derdim. Daha şahsi.
Şimdi Kendrick Nunn'ı yapmak istiyorlar. Bakalım.
Mesela ben söyleyeyim sevgili Hidayet Türkoğlu'na buradan.
Panathinaikos'a.
Çok da severim kendisini. Ben olsam bu şeyde Saben Lee diye bir adam vardı.
Önce bir Maccabi'ye gitti, şimdi Olympiakos'a gitti. Manisa Büyükşehir'den.
Evet.
Direkt onu alır, milli takım playmaker yaparım. Direkt kafadan. Yani birini yap çünkü milli takımda 2, 3, 4, 5 var iyi ya da kötü. Eksik maalesef guard yetiştiremiyoruz. Burada da aynı şey. Yani son vuruşu yapacak adamımız olsaydı zaten iş şey maçına kalmazdı ki. Macaristan maçına herkes seviniyor. Ya Galler bizim önümüzde bitirdiyse grubu, iki elimizi başımızın arasına alıp 10 kere düşünmemiz lazım. Dahası da psikolojik açıdan penaltı attırıyorsun, Kerem'e attırıyorsun. Yani milli takım penaltısı normalde Kerem mi? Kerem Aktürkoğlu mu?
Hakan Çalhanoğlu yani şu anda.
Tamam da maç 0-0 iken niye Kerem penaltı atıyor mesela? Yani Galler'den bitsin, ne diye Macaristan maçına kadar uzatıp bu milleti fıtık ediyorsun bir yandan.
Evet.
Yani orada da bir yine organizasyon hatası var.
Evet, Icardi'yi hemen Türk vatandaşı yaparım ve Dünya Kupası'nda da çok büyük işler yapabilir diyorsun.
Ya emin ol, emin ol. Çünkü onun bilinç dışı bu tür ödüllendirmelere ödül verecek sisteme uygun. Kendi özel hayatında kendini cezalandırmaya yönelik bir kişilik ama milli takım forması verdiğinde en az 2-3 kat artabilir performans. Ayıp bir şey değil ya. Marco Aurelio'yu Mehmet Aurelio diye içimize sindirdikten sonra.
8 defa milli olmuş Arjantin'de ama bildiğim kadarıyla artık statü değişti. Oyuncu rızasıyla takım seçebiliyor artık.
Yok yok, hiçbir şey.
Eskiden böyle bir kural.
Belli bir süre o ülkede olması gerekiyor.
5 yılmış.